Kendisini her idareciliğe vermiş insan idareci olamaz. Evvela ilahi donanım şarttır. Allah'ın bahşedeceği istidat ve kabiliyetler şarttır. Ama o istidat ve kabiliyetler inkişaf etme zeminini bulamazsa, işte dağda kalsa, babasının işinin yanında kalsa, köydeki gibi, kentteki gibi basit manada kalır, dar manada kalır. Daha evvel bir vesileyle arz etmiştim. Büyük istidatlar eğer topluma açık, toplumun bütün ünitelerine açık, o istidatlarını inkişaf ettirme imkan ve zeminini bulamazlarsa iyi çoban olabilirler, iyi rençber olabilirler. Çobanın dahisi, rençberin dahisi, köy koruculuğunun dahisi, bekçiliğin dahisi olurlar. Yani bir yönüyle ilahi mevhibeler çok önemlidir. Fakat o ilahi mevhibelerin yönlendirilmesi, belli bir zemine sağlam tohumun atılması gibi onların da belli bir zeminin bağrına tohum gibi saçılması ve sonra şartların onların gelişmesine müsait şekilde hazırlanması çok önemli faktörlerdir. Bunlardan birinin eksikliği idarecinin idareciliğinin inkişaf etmesine mani olur. Kelime manasından da anlaşıldığı gibi idare etme, evirme, çevirme, bir daireyi döndürme demektir. Müdür de bu işi yapan demektir. Biz günümüzde yazı dilinin aksanıyla ifade ediyoruz, müdür diyoruz. Arapçadan kelimenin gelen kelimenin aslı müdirdir. Yani kurulu bir düzeni veya kuracağı bir düzeni evirip, çeviren, tedbir eden insan demektir. Veya kendine ait hususiyetleri yaptığı bu işe katan, hususiyetlerle yaptığı işe yeni derinlikler kazandıran insan demektir. Her yapacağı ilave ile idaresine derinlik kazandıran müdür, mükemmel bir müdürdür. Diğeri de yoldadır, mükemmel olma yolundadır. Allah bir iş yapılırken onda itkanı sever. Arızasız, kusursuz. Yani kendinizi belli bir tecrit düşüncesi içinde sizin yaptığınız işin dışında tasavvur edeceksiniz. Tenkitçi ve müfettişçi bir gözle bakacaksınız. O işi kendinize beğendireceksiniz. Allah yaptığınız işlerin öyle icra edilmesini sever. Allah Resulü buyuruyor ki Allah kulun amellerinde itkanı sever.
Kur'an-ı Kerim'de değişik vesilelerle arz etmişimdir. Hususiyle bir surede bir sayfa arayla şöyle buyurur. İ'melû feseyerallahu amelekum ve rasuluhu vel müminun ve setureddun. Birinde vel müminun yok. Amel edin diyor. Yakında, yakın bir gelecekte Allah ve Peygamber sizin amellerinize bakacak. Bunun manası şu demektir. Öyle amel edin ki bu ameliniz Allah'ın teftişine, Peygamberin kontrolüne ve müminlerin müşahedesine hazır, mükemmel şekilde yerine getirilmiş olsun. Öyleyse itkan, bu işi çok sağlam yapmak lazım.